Arkadaşlar şimdi kırtasiyeye geldik. Enes için, Enes'in doğum günü için onu mutlu olsun diye güzel bir kuzumuzu mutlu edersek ben de mutlu olacağım. O yüzden şimdi buradan bir şeyler alacağım Enes için. Ay kuzucuk ya. Algı böyle yavaş yavaş açılıyormuş. Allah çok mutluydu. Bunu boynuma sararak gideceğim. İyi ki doğdun Enes diye. Bakalım. Ay çok güzel. Doğum günü var mı acaba burada şey konsept olarak? Takımını bilseydik takım alırdık.
Hangi takımı?
Bilmiyorum ki.
Instagram'a bak.
Neye bakayım?
Instagram'a.
Allah'ın Instagram'ı yok ki. Şu parlak balonlardan alalım bence.
Hı.
Alalım. Mum da alalım. Tamam. Yaşını bulamadık. Yaşı olsaydı. Bunlar ne? Bak bunlar var.
Hı.
5 lira diyor. 25 lira. Tanesi mi 5 lira?
Hı.
Evet alalım bak 8 yaş. 8'e giriyor ya. Şurada açılmış bak, buradan aşağıdan açılmış.
Yeni mi oluyor?
8 yaşı alalım. Ya Enes algılar açılmış ya, belki mutlu olur çocuğum ya. Şunu şöyle alalım. Evet. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden merhabalar. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün günlerden 24 Mart Pazar. Bugün Allah'ın kuzusu, yoğun bakım arkadaşımızın, Elif adının arkadaşının. Onlar tanışmadı henüz ama inşallah tanışmak da nasip olur. Enes'in doğum günü. O yüzden dün böyle balonlar ve Allah mutlu olsun diye bir tane şapka almıştım. Balon standıyla birlikte. Şimdi hemen hızlıca balonları şişireceğiz. Allah oruç tutuyor. Ona da Enes yiyemiyor. Küçücük bir pasta alacağız. Geçen sene yaş gününde Enes sağlıklı bir çocuktu. Bu sene Allah'ın yüreği nasıl yangın yeridir çok iyi anlayabiliyorum. O yüzden de bir nebze mutlu edebilirsem ben çok çok mutlu olacağım. Fatih'le birlikte çok da heyecanlandık. Şimdi balonlarını şişireceğiz. Giderken de küçücük bir pasta alıp Allah'a götüreceğiz arkadaşlar. İnşallah mutlu olurlar. Enes'in de algısı açılmaya başlamış. O kuzucuğum da inşallah algılar ve o da çok mutlu olur. Onları mutlu etmek istedim. Elif Ada Minnoş'um nasılsa benim için onlar da öyle. O yüzden mutlu olsunlar istedim. Şimdi balonları şişirelim birlikte ve kuzumu görmeye gidelim. Aranmadık bugün. Aranmamak bile çok güzel bir şey. Bunu artık biliyorsunuz. Bakalım şimdi standı kurup balonları şişireceğiz. Şansı sen de mi yardım edeceksin?
Bunların üç tane var şimdi takacağız.
Tam dört tane var.
Olsun, fark etmez. Üç tane. Şunlardan kaç tane var? 7 tane bildiğim kadarıyla. Getir. Nasıl takıyorduk aşkım? Şöyle. Bunu nasıl bağlayacağız böyle? Tamam, ben yapamadım bunu. Korkuyorum böyle. Ha, bağlayıp mı geçirecektik? İki gri, iki de beyaz şişirdim şimdi. Allah.
Nasıl geçeceğiz bunu?
Şöyle sağına soluna böyle tutturuyorum. Ha, bak balonun ağzını şuraya sıkıştırıp döndüreceğiz. Biz beceremedik.
Hı.
Bağla bağla. Şey olmasın bak şurada. Ne geçirelim. Bak şöyle geçiriver. Bak bak şöyle. Gördün mü? Bir tane gri kaldı. Ha, aşkım sadece gri bunu şişirmişiz. Bunun üçü de beyaz. Beyaz da gri de şey üçer üçer almıştım çünkü. Başka varsa gri şişirelim.
Evet.
Yanımıza alalım da patlarsa biri şişiririz. Bu da 8 yaş logosu arkadaşlar. Bunu küçücük pastasının üzerine koyacağım. 8. yaşı. Elif Adam'la aynı yaş Enes. İnşallah Elif Adam'a doğum gününü görmek nasip olur. Daha nice doğum günlerimiz. Ay ben korkuyorum dur.
Teşekkür ederiz. Allah'ın kafasına geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi balonlarını şişirdik. İnşallah çok mutlu olacak. Babam geldi. Arkadaşlar bakın bu şekilde oldu renkleri. Şu iki balon gri, iki balon beyaz, diğerleri sarı. Ama beyazla gri karıştı böyle. Çok güzel oldu. Çok mutlu olacaklar. Böyle bu şekilde yapılmış bir şekilde götüreceğiz onlara. Bir çocuk mutlu olsun diye, gülsün diye. Hadi hayatım sen çıkar. Arkadaşlar biz şimdi çıktık. İnşallah meleğimden çok güzel haberler alacağımız bir gün olur. Dün bunları alırken de video çekmiştim. Onu da izlemiş olacaksınız tabii. Çok mutlu oldum alırken de, şişirirken de, balondan çok korksam da. Bir çocuğu mutlu etmek beni çok mutlu edecek. Elif adam gibi. O da 8 yaşına girecek bugün. İnşallah çok güzel günlerini evlatlarımızın görmek hepimize nasip olur. Gidiyoruz şimdi. Pastasını alacağız küçücük bir de. Enes yiyemiyor ama Allah'ın izniyle mutlu olacak. Annesini alacağız. Allah çünkü hala kabulleniş sürecinde, Ekim'den bu yana öyle düşünün. İnşallah her şey çok güzel olacak onlar için de. Gülen yüzlü bir pasta aldım. Enes'imin pastasını aldım. Gülen surat aldım üstünde Allah'ı mutlu etsin diye. Şimdi dün erken aldılar. Bir panikle böyle hani gitmek istemiyoruz. Arabada bekleyecek bunlar. Saat şu anda çünkü 12.34. Dün biri 10 geç almışlardı. Bir de Allah bizim olduğumuz blokta değil. Farklı bir blokta, uzak bir blokta. O yüzden acele etmeyelim. Rahat rahat sonrasında inşallah meleğimizin doğum gününü kutlayalım. Allah mutlu olsun istedik. Ya biz içeriye girmeyeceğiz. Sadece işte kapıdan kutlayacağız. Ama onlara o mutluluk yeter diye düşünüyorum. Betül de gelecekti. Betül de köydeydi. O yetişemeyecek. İşte biz daha yeni girdik hastaneye. O yüzden hiç acele etmeyelim. Kuzularımızı önce görelim. Ondan sonra gideriz diye düşündük. Şimdi biz de hastanedeyiz. Otopark yeri arıyoruz. Geldik Minnoş'un yanına. İnşallah güzel haberler alacağımız bir gün olur bugün. İçim çok rahat. Rabbimin izniyle de her şey çok güzel olacak inşallah. Biz geldik bebeğim. Buraya gelince bile havası bambaşka. Bakın tam şurada. Şöyle göstereyim. Nerede kalıyor? Tam Şurada. Minnoşum benim, canımın içi. Geldik biz anneciğim. Biz buradayız prenses. Biz buradayız annem. Sana Yunus Aleyhisselam dualarını gönderiyorum bir tanem. Ay kurban olurum anne kuzusu. Arkadaşlar yüzümüz gülüyor bugün. Elif adamızı o kadar güzel gördük ki bugün. Gözleri açıktı, uyandırılmış ve yarın ekstübe edip entübasyonla ayırıp yeniden bir BAP'a geçmeyi deneyeceklermiş. İnşallah her şey çok güzel olur meleğim için. Şarkılar söyledik bugün ona, minik bir kozanın içinde hayal ettiğim renklerini. Hatırlıyor musunuz? O şarkıyı çok severdim meleğim. O şarkıyı açtık yanında telefondan. Kendimize söyledik. Bir görseniz içeride bir bayram havası. İnşallah her şey çok güzel olur. Lütfen dualarınızı eksik etmeyin. İnşallah bu BİBAP'tan da bir an önce kurtulur. BİBAP'ı tolere eder. Her şey çok güzel olur meleğim için. Ben çok çok inanıyorum. Sadece ayağındaki o dizindeki bası yarası biraz daha şey olmuş. Batikonlamışlar ve kapatmışlar bugün spançla. Doktor onlar iyileşir. Yarın bir baba geçirince pozisyonlamamız daha kolay olacak dedi. Şimdi Allah'ın yanına geldik diğer bloğa. Sebile ile Betül de var arkada. Onlar da geldi arabayla. Birlikte Enes'imizin doğum gününü kutlayacağız. Ya çok güzel olacak inşallah. Elif Adam'ı mutlu görünce ben çok daha mutlu oldum. Onu gözleri açık bize tepki verdiğini görünce bayıldım kuzuma. İnşallah her şey çok güzel olacak. Betül, ha, aşkım sen kilitledin mi? Sebile. Sebile, Ela nasıl söyle arkadaşlara.
İyi gidiyor. Daha da iyi olacak.
İnşallah Betül senin.
Yiğit de işte. Yani aynı. Bir değişiklik yok inşallah toparlayacak.
Ama toparlayacak Allah'ın izniyle. Şimdi gidiyoruz Allah'a doğru. Allah seni seviyoruz.
Neyse iyi ki doğdun.
İyi ki doğmuşsun Enes ve iyi ki Allah senin evladın olmuş. Çok güzel bir annesin. Çok güçlüsünüz, başaracaksınız. Hadi gel.
Yakayım mı burada ya?
Bekle biraz daha.
Ne geç Betül'üm önüne.
Geç bir düş.
Kapıyı açtıralım mı?
Bekle bekle, hemşire içeriye girdi. Göstereceğim kendinizi, bekleyin.
Geç Betül kenarından geç.
İyi ki doğdun Enes, iyi Doğdun Enes, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar size. Canımın içi, sen bizimle bırakır mıyız biz seni burada? Ha? Biz seni burada bırakır mıyız? Kuzum benim. Çok mutlu oldum. İyi ki doğmuşsun kız. İyi ki doğmuşsun.
Hadi gel oğlunun yerine üfle.
Enes mutlu yıllar. Enes bak sana balonlar getirdik. Bak Enes. Bak Enes. Bak Enes.
Pasta getirdik sana.
Doğum günün kutlu olsun Enes. Seni çok seviyoruz.
Hadi annesi üfle.
Evet.
Oğlunun yerine sen üfle hadi.
Ay Enes. Seni çok seviyoruz. Sen çok güçlü ol, tamam mı? Tamam mı Enes? Allah ağlama, seni burada yaptık. Vallahi bu senin için. Dur.
Anne düşürdüm birazcık ama şapşalsa bile.
<laughs> Olacaksın. Evet. İyi ki doğdunuz. İyi ki doğdunuz. İyi ki doğdunuz. Üzülme lütfen.
Yok, üzülmüyorum da yani.
Biz seni burada yalnız bırakır mıyız? Sevgi gücü. Hadi. İyi ol çocuğum, tamam mı?
Çok mutlu olun inşallah.
Mutlu ol.
Çok güzel.
Sen mutlu ol diye geldim.
En büyük sene kendisi kutlayacak inşallah. Buradan ayakta annesinin elini tutarak çıkacak.
Evet.
Ağlama.
Arkadaşlar biz Enes'in odasına girmeden önce dün de izin almıştık hemşiresinden. Bugün de biz önden çıktık, izin aldık. Güvenlik zaten kapıdan bırakmıyor izin kağıdı getirmeden. Hemşiresine sadece Enes'in bugün doğum günü olduğunu, 2 dakikanın doğum gününü kutlayıp çıkacağımızı söyledik. Hemşiresi hemen kabul etti. Tabii ki çocuğun doğum günü dedi. İzin kağıdını yazdı. Biz hemen girdik. Hemen Enes'in doğum gününü kutladık. Allah çok mutlu oldu. Ağladı. Kıyamam ona. İnşallah çok güzel yılları, çok güzel günleri, ayları, yılları olur meleğiyle. Rabbim korusun, gözetsin inşallah. Daha nice güzel günler göstersin. Bizden de Elif Ada'ya ilaç istediler. İlaç almaya gidiyoruz. Bir thickener, mama kıvamlaştırıcı, bir de midesi için antepsin istediler arkadaşlar. Onları alıp geleceğiz. Nöbetçi eczane bulmamız gerekiyor. Nöbetçi eczane bulup hastaneye bırakacağız Allah'ın izniyle. Böyle gidiyoruz şimdi eczane aramaya. Çok mutlu oldum. İyi ki doğmuş Enes. Nice güzel günler görsün ailesiyle, annesi babasıyla, kardeşiyle inşallah. Arkadaşlar şimdi bir tane nöbetçi eczane bulduk. Burada farklı bir hastanenin önünde. Yani aralarında ona gidiyoruz almaya ilaçları, meleği. Hemen başlansın ne gerekiyorsa minnoşuma. Çok iyi gördüm bugün, çok şükür ya. İsmin ne senin? Gel gel. Gel sevelim seni.
Süslü.
Gidişe bak. <laughs> Süslü. Eczanede sıra bekliyoruz arkadaşlar. Eczane kalabalık şöyle. Biz de buraya oturduk. Sıra bekliyoruz. Gel.
Gel.
Gel güzelliğine bak gel. Gel. Gel bak yola çıkma sakın gel. Gel. Allah'ım tokasına saçına seni yerim gel.
Gel buraya.
Gel. Minnoş.
Şanslı kadar var.
Arkadaşlar eczaneden 2 saat sonra alacakmışız ilacı. Yani thickener'ı daha doğrusu, kıvamlaştırıcı mama için. Biz hastanede uzak kalıyor, evde uzak kalıyor. Eczane buraya yakın. Biz de şöyle deniz kenarına doğru geldik, Atatürk Parkı'na. Devlet Hastanesi'nin karşısındaki eczanelerde, çünkü Antalya'dakiler bilir. Ha burada bari bekleyelim dedik. Eve de gidemiyoruz, hastaneye de gidemiyoruz. Buradan ilacı arayacağız, alacağız. 2 saate gelir demişler. Bir yarım saat geçti ama değil mi? İnşallah. 5'te mi dedi? Saat kaç? 15.38. Daha 1,5 saat var. Neyse buralarda böyle hava alırız dedik. Gidemedik çünkü. Araba da sıcak, dışarısı serin. Ne yapacağımızda şey olduk böyle. Her şey güzel olacak inşallah. Meleğim iyi olsun da ilacı yarına bekletmek de istemedik. Fayda faydadır, bugün başlanır diye. Buraya geldik. Arkadaşlar şu yazılı yere meleğimle gelmiştik. Hatırlıyor musunuz? Fotoğraf çekinmişti kuzumla. Yine nasip olacak inşallah. Böyle hastane şurada, şuranın arkasında eczane. Bize böyle burada bari bekleyelim dedik. Arkadaşlar biz eczaneyi aradık. Hala ilaç gelmemiş. Saat 4'ü çeyrek geçiyor. Yani thickener gelmemiş hala. Bekliyoruz burada. Arkadaşlar şimdi biz Elif Ada'nın thickener'ını da aldık. Eczacı aradı geldi diye. Hemen geçtik eczaneye. Şimdi hastaneye gidiyoruz. Minnoşumu şöyle kapıdan gene belki küçücük görürüz. Ondan sonra evimize geçer dinleniriz Allah'ın izniyle. İnşallah şu süreç çok güzel geçerse çok güzel günler bizi bekliyor. O yüzden iyi olmamız lazım. İnşallah. Gidiyoruz yanına. Azıcık da olsa kapıdan uzaktan görürüz inşallah kızım. Arkadaşlar Elif Ada Minnoş'un ilaçlarını bıraktık. Bebeğim benim. Buradan Yunus Aleyhisselam duasını bütün çocuklara yolladık. Birazdan ona bırakacağız ve çıkacağız. Eve gideceğiz. Saat şu anda 5 oldu. Akşam olmak üzere. Arkadaşlar biz eve geldik. Şanslı buralarda, şifa burada. Bugün meleğimi güzel gördüğümüze çok sevindim. Yani uyanık olmasına. Biraz yatıp kalktıktan sonra Fetih Suresi, Yasin Suresi, sonra 1000 tane Yunus Aleyhisselam duası, 1000 tane Ya Şafi çekeceğim inşallah. Önce biraz dinlenmem lazım. Başım çok ağrıyor. İftara kayınvalidemlere geçeriz büyük ihtimalle.
Dualarınızı eksik etmeyin. Bu videoyu siz yarın izleyeceksiniz ama lütfen yarın bu videoyu izlediğinizde meleğime bol bol BiPAP'ta tolere edebilmesini ve çok iyi bir durumda oradan çıkmasını, yeniden entübe olmadan BiPAP'ta çok güzel bir şekilde nefesini kendi başına tolere edebilmesini dualarınızı istiyorum. Dualarınız candır. Her birinizden Rabbim tek tek razı olsun. Okuyorum mesajlarınızı. Canımsınız. O kadar iyi geliyorsunuz ki bize. Allah her birinizden tek tek razı olsun. Allah'a emanet olun. Meleğimi unutmayın dualarınızda. Hoşça kalın.